Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersul hadi aşara. on birinci ders. Enva'ul inşai. Yine inşai talebinin nevileri. Dördüncüsü en-nidâ'u nidadır. Çağırmak, çağrı yapmak. Şu söylediğim yere çalıştın mı? Orayı sonra bakalım. En-nidâ'u nida davetül muhatabi, muhatabı çağırmaktır. Muhatabı çağırmak, davet. Niçin? Lil ikbali aleyna, bize yönelmesi için. Mesela ne diyorsun? Ey Hasan ya da Hasan diyorsun. Orada bir nida edatı gizli. Ondan sonra niye çağırıyorsun? Sana yönelmesi için. Sana dönüp bakması için. Bir zikrismihi, ya ismini zikrederek. Ev sıfatın min sıfatihi, ya da sıfatlarından bir sıfatı. Ey işte marangoz Hasan ya da marangoz filan. Adamın sıfatı var ya. Ba'de harfin naibin, neden sonra çağırmak muhatabı? Ba'de harfin, harften sonra. Öyle harf ki naibin kaim olan menabel fiili ed'u. Ed'u fiilinin yerine geçen. Ed'u fiilinin yerine geçen bir e, ne ile? Ya ile. Ya da ya demeyelim sadece ona, harf. Çünkü nida harfi başka da olabilir. Mislü ya Halidü. Ey Halid. Burada ne ile çağırdın? İsmiyle. Ey Aliyyü. O ey de nida edatı. Ya Ali demek. Ey Ali. Ya Gafilü. Bu da sıfatıyla, bak dikkat edin. Gafil ismi faildir. Sıfattır. Gafil ama o yine belli bir şahıs olacak. Gafil dediğin zaman yani kim? Efendim böyle çağırıyor. Demek ki ed'u makamına kaim olan yerine geçen harften sonra. O zaman ya edatı, ey edatı, bunların hepsi ed'u manasına. Peki vel müsnedü ileyhi fin nidai. Bir müsnet var. Fiil yani fiil manasında olan harfler. Bir de müsnedün ileyh var. Nidalarda müsnedün ileyh huvel failül müstetiru fil fiili ed'u. Ed'u fiilinin tahtında müstetir olan faildir. Ya Halid dediğin zaman ne diyorsun? Ed'u Haliden. Ed'u Haliden. Halid'i çağırıyorum.
O zaman ed'u'nun faili hüve olmuş oluyor. Bu da belagat kaidelerinden. Şimdi orada ne oldu şimdi? Müsnedün ileyh olan fail tahtında gizli. Neyin? Ed'u'nun.
Ben ne değil mi hocam? Fail.
Ene tabii ki. Ellezi öyle ed'u ki nâbe anhü, onun yerine geçti harfün nidai, nida harfi. Yani ed'u'nun yerine ne naib oluyor? Ee, kaim oluyor. Ya, ya veya diğer nida edatları. Vel müsnedü, müsned nedir orada? Hü harfün nidai, nida harfidir. Ya. Öyle nida harfi ki el mütedamminu taşıyan, ifade eden neyi? Manel fiili ed'u, ed'u fiilinin manasını. Ed'u manasını taşıyan nida harfi de müsnettir. Demek ki ya Halid dediğimiz zaman ya burada nida edatı sükun üzere mebni bir mana ed'u diyeceğiz. Kendisi müsnettir. Faili nedir orada? Faili de tahta müstetir. Ed'u çünkü enedir. Demek ki ya ed'u'nun yerine naib oluyor. Faili de tahtına gizli ene oluyor. Ve edevatün nidai, nida edatları semanin sekizdir. Ya ve eya vel hemzetü ve ey ve a ve ay ve heya ve va. Tabi va nerede kullanılır? Bunları daha önceden de görmüştük.
Yok fethe.
Ve tüstamelül hemzetü, hemze kullanılır ve ey, ey kullanılır. Linidail garib, yakındaki muhataba çağrı yapmak için. Demek ki ey ile hemze yakın için e, yakına nidada kullanılır. Emma bakiyetül edevat, nida edatlarının geri kalanları fetüstamelü kullanılır linidail ba'id, uzağı çağırmak için, uzağa nida etmek için. Gayre ennehu, şu kadar ki kad yunezzelül ba'idu menziletel garib. Bazen uzak yerler yakın mesafesinde yakın menzilesine indirilebilir. Yani uzaktakini yakındakine nida eder gibi yakın edatıyla çağırabilirsin. O zaman feyunadi ya da feyunada nida edilir. İkisi de okuyabiliriz onu. Feyunadi, e, münadi nida edebilir ya da feyunada nida edilir bil hemzeti ve ey. Demek ki uzaktaki olan şahıslara bazen e, yakın mesafe, mesafede olanlar menzilesine e, indirilerek ey ile hemze ile nida edilebilir. Ve zalik, bu da li beyani ennel münada. Niye böyle olabiliyor? Uzaktakileri yakın kabul ederek ey ile hemze ile nida ediliyor. Li beyani ennel münada, Şunu beyan etmek için ki münada çağrılan aler ragmi min bu'dihi uzak olmasına rağmen garibün minel kalbi, kalbe yakın. Yani bedenen, cismen uzak olmasına rağmen kalpte, kalbe yakın olduğu için onu yakın edatı olan hemze, yani e, hemze istifham değil o. Nida ede e. Yani bir de şey, ey, bunlarla nida edilir. Uzak olmasına rağmen. Demek ki muhatap, muhatap bedenen, fiziki olarak uzak olmasına rağmen yakındaki gibi yakın edatıyla nida ediyor. Şimdi onu söyleyecek misalini. Gayru nain, daha ney? Uzak değil. Minel anil ayan. Yani e, sanki böyle gözükmekten uzak olmayan, efendim kalpte, kalbe, kalpte yakınlığı olan bir kimseyi kendi bedenen uzak da olsa yakın mesabesinde kabul ediliyor. Ona yakınlık manasında olan hemze ve ey ile nida edilmiş oluyor. Kekavlil validi, babanın sözü gibi. Yuhatibu veledehu. Öyle baba ki çocuğuna hitap ediyor. Öyle çocuk ki el muhteribi, gurbette olan. Muhterib, igterabe, yagteribu ihtiraben. Yani yanında bulunmayan, gurbette olan çocuğuna hitap ediyor. Ey büneyye, ey yavrucuğum, ey. Ey yavrucuğum, sana nida ediyorum demek. Halbuki bedenen uzakta ama kalbinde bir yeri olduğu için yakın e, mesabesinde kabul edilmiş. وَقَدْ يُنَزَّلُ الْقَرِيبُ, bazen de bu da tersine yakın tenzil edilir menziletel ba'id, uzak yerine. Yakındaki uzak gibi kabul edilir. Feyunada ya da feyunadi, kişi ona nida eder bir gayril hemzeti ve ey. Hemze ve eyin dışındaki nida edatlariyle. Bak bunların hepsi o zaman mecaz oluyor. Yani e, asıl kendi manasının dışındaki manalar için kullanılınca bir yerde mecaz oluyor. Niçin yakın olan uzak mesabesine e, indirilerek ona ey ve şeyin e, hemzenin dışındakiyle hitap ediliyor? Lil esbabil atiyeti. Şu aşağıdaki sebeplerden dolayı. Şu gelen sebeplerden dolayı. Bir, niye yakına uzak edatı ile nida ediliyormuş? Liddelaleti, delalet etmesi için. Ala ennel münada, münada efendim çağrılan rafi'ul kadri, kıymeti yüksek, azimü şe'ni, şanı büyük. Kekavli Ebi Nuvas, Ebi Nuvas'ın sözü gibi. Mesela şimdi ya Allah diyorsun mesela. Ya Allah. Allah bize çok yakın. Ve nahnu akrabu ileyhi ileykum min hablil verid. Misal. Cenab-ı Hak bize manen çok yakın. Ama orada ya Allah diyorsun. Niçin? Şanı büyük olduğu için. Tamam mı? Yani uzak ifadesiyle, e, nidasıyla nida ediyorsun. Ya Rabbi. Bak ya Rabbi. Ey Rabbim. Ya Rabbi'dir onun aslı. <coughs> İn azumet zunubi, günahlarım büyük olursa, ne yönünden? Kesraten, çokluk yönünden. Yani günahlarım çok olursa, çokluk yönünden büyük olursa, felekad alimtü, ben kesinlikle bildim ki, bi enne affeke, senin affın azamı daha büyüktür. Benim her ne kadar günahlarım çok olsa da ya da büyük olsa da çoklukla senin affın ondan daha büyüktür. Öyleyse ben affına güveniyorum, affına inanıyorum. Çok da güzel bir şiir. Ya Rabbi, bak ya ile nida ediyor Allah'a. Anladınız mı? Halbuki Cenab-ı Hak mesela şeyde de zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Şimdi Kur'an elimizde, o zâlike uzağa işaret ediyor. E şimdi niye? Kitabın şanı yüce olduğu için. Çok yükseklerde manen. Manen yükseklerde derece itibariyle. Onun için zâlike ile ifade edilmiş. İki, lil işareti, işaret için. İlâ ennehu, şuna işaret ki vadi'un, o münada, ennehu'nun zamiri münadaya gidiyor. Münada vadi'un, derecesi düşük. Münhattu dereceti, o da aynı manada vadi, yani eşraftan değil, derecesi düşük. Münhat, inhat da inmek, düşük. Ke kavlil Ferazdaki yehcu ceriren. Şair Ferazdak'ın Cerir'i hicvetmesi gibi, hicveden sözü gibi. Şimdi aralarında bunun tabi şeyi var, uzun konuşmalar olmuş. Ee, sahabe-i kiramla ondan sonra gelenleri e, böyle kıyaslayan, işte o zaman demiş ki Ferezdak, Ülaike abai, o geçmiş selef, selefte esnaf, selef-i salihin olanlar benim babalarımdır. Feci'ni bimislihim, onların benzerlerini bana getir. Var mı ki benzerleri? Sahabe-i kiramın mesela biz Rabbena gfir lena ve li ihvanennellezine sebekûna bil iman ayette öyle dua etmemizi Cenab-ı Hak emretmiş. İzâ cemaatna, bizi topladığı zaman, ya Cerirü, ey Cerir, ne topladığı zaman el mecami'u, toplan meclisler.
Mecami, mecma, mecma, mecami. Burada Cerir'e nida ediyor. Efendim buradaki aslında ya Ceriru. Halbuki yakın ama uzak ama ona bir, bir yerde şey yap, hicvediyor.
Yakında. Hicri.
Yani derecesini düşürmek için ya da düşük derecede olduğu için ona göre. Cemaatna o fiil na mef'ulü el mecami'u onun faili, tamam mı? Ona böyle hicvediyor. Üç. Lil iş'ari niçin yakına uzak e, edatıyla nida edilir? Üçüncüsü bildirmek için. Neyi? Benne sami'a sami muhatap gafilun lahin. İkisi de aynı manada. Gafildir, ilgisizdir. Feta'tebiruhu sen o zaman o gafil olan muhatabı itibar ediyorsun. Ki ennehu gayru hadırın fi meclisike. Meclisinde hiç olmadığını kabul ediyorsun, itibar ediyorsun, tamam mı? Mesela adam habersiz burada. E şimdi adam burada senin karşında oturuyor ama senin sözlerini dinlemiyor, hiç ilgisi yok. Sen o adamı sanki senin meclisinde değil, başka bir yerdeymiş gibi ne diyorsun? İşte ya gafil diyorsun. Ey gafil. Sanki yani çok uzaktaymış, burada değilmiş gibi. Evet. Ke kavli şairi, şairin sözü gibi. Ya eyyühes sadirul müzverru min salefin mehlen fe inneke bil eyyami münhadi'u. Ya eyyühes sadiru. Sadir burada umursamayan, bir şeye aldırmayan, gafil manası. Öyle efendim e, umursuz ya da umursamayan adam ki el müzverru. Müzver de yani kibir şey sapan, yoldan sapan. Neden dolayı? Min salefin. Kibirden dolayı, kibirden.
Salef kibir mi?
Saber, e, salef kibir demek. Tekebbür, kibirlenmek. Kibirden dolayı yolunu sapıtan ey alakasız, umurs, umursuz insan, umursamayan insan. Mehlen, biraz yavaş davran, yavaş. Biraz yani acele etme. Feinneke zira sen bil eyyami günlerle, günler sebebiyle münhadi'u aldanan insansın. Münhadi'. İnhada'a yenhadi'u.
Kandırılmış.
Huda var ya, mesela yahda'un, yuhadi'un.
Min inhada'a, bu da infial babından. Sen aldanan insansın günlerle, günler sebebiyle aldanan insansın. Ey umursuz insan ya da e, efendim e, umursamayan insan, öyle diyelim. E, yolu sapan insan, kibirden dolayı e, sen günlere aldanan insansın. Biraz e, düşün, kendine gel manası. Ha, e, acele etme. Böyle diyor. Tabii bunun başı var, sonu var bu şiirin. Ama burada ya eyyuha, ya burada nida edatı. Ondan sonra oradaki ha neydi? Tembih edatıydı. Eyyü de orada onun münadası. Ya da eyyühes sadir. Sadir onun münadası. Evet. İşte bu şekilde. Hurucun nidai, nidanın çıkması manahul asliyi, asli manasından. İşte bunlar mecazi manaya e, döndürülmesi, çıkarılması manası. Kad yahrucun nida'u, bazen nida çıkar ya da kad yuhracu çıkarılır. Öyle de diyebiliriz. An manahul asliyi, asli manasından ila maanin uhra, başka manalara, öyle başka manalar ki tüfhemü anlaşılan, anlaşılıyor. Minel karaini, başka mana için kullanıldığı bir takım karinelerden, alametlerden anlaşılıyor. Karain, anladınız mı? Ve min zalik, işte bunlardandır. Bir, ezzecru vel melametü. Karşıdaki insanı kınamak, bir şeyden men etmek için karine buymuş. Bazen nida asli manasından çıkarılır. O zaman ne olur? Başka mana için. Yani karşıdaki insanı ne yapmak içinmiş? Kınamak, men etmek ya da kendi fiilini kınamak. Kekavli şair, şairin sözü gibi. Efuadi. Oradaki hemze ne? Oradaki hemze müna, nida, nida.
Münada.
Nida ama
Nida edatı tabi.
kınama olarak.
Şimdi ey kalbim diyor burada. Ey kalbim. Fuat. Ey kalbim. E buradasında kendini levmediyor. Metel metabu. Efendim e, tevbe ne zaman? Elemme. Elemma. Yani tevbe ne zaman olacak? Tevbe ne zaman e, gelecek manası. Tevbe ne zaman e, yani kendi kendini kınıyor, tamam mı? Tasıhhu ve şeybü fevka ra'si e, elemme tasıhhu Ve şeybü fevka ra'si elemma. Yaşlılık başımın üzerine geldiği halde efendim sen de sahih e, yani bedenin sağlıklı, tasık ona o manayı versek olmaz mı? Olabilir. Yani e, sen sağlıklısın. Sağlık e, elinde olduğu halde, imkanlar olduğu halde ey kalbim tevbe ne zaman? Halbuki diyor ihtiyarlık başımın üzerine gelmiş. Elemme. Elemme başımın üzerine gelmiş. Elemma niye gelmiş orada? E, şiirden dolayı. Onun şeyi elemme. Elemme yulimmü ilma. Bir şeyin gelmesi, zahir olması. Evet. Bu şekilde kendini aslında ne yapıyor? Levmediyor. Kendini levmediyor. Sağlık içerisinde olduğu halde, ihtiyarlıkta başına geldiği halde daha tevbeden uzak olduğunu şey yapıyor. Tevbe etmediğini ifade ediyor. Evet. İki, et-tahassuru ve teveccu'u. Yani hasret duymak. Teveccüh neymiş? Yani ona karşı bir acı hissetmek. Teveccüh.
Acı çekmek.
Acı çekmek, acı hissetmek, e, hasret duymak. Kekavli hafızın, hafızın sözü gibi. Bu da şair. Firrasai. Birisinin methiyesinde. Birisinin methiyesinde. Yani birini öldükten sonra övüyor. Onun ona mersiye demiyor muydu? Onun bazı güzel hallerini söylüyor. Efendim e, onu güzel halleriyle överken ona karşı hasret ve teveccüh, yani acı hissetmek, acı duymak gibi şeyleri e, ifade etmek için şöyle nida ediyor. Aslında nida edatından nida manasına değil. Ya dürraten. Ey dürra. Dürra ne? İnci. Ya dürraten. Dürra demek ki inci. Dür. Evet. Başka manalarda var da inci manasına. Veya biraz büyük manası, büyük inci manasına da geliyormuş. Yani ey inci, burada inciye benzetiyor. Nüziat öyle inci ki çıkarıldı. Min taci validiha.
Babasının tacından çıkarılan, yani eskiden taclara inciler yapıyorlarmış filan. O başındaki taca e, rapt edilen incilere hitap ediyor. Yani a, hasret duyuyor. Ey babamın başındaki e, efendim tacındaki e, çıkarılan inciler. Fe asbahat, o inciler oldu hilyeten süs, hilye fi taci rıdvani, Rıdvan'ın tacında. Rıdvan da cennet e, bekçisi melekler. Rıdvan. Hazin cehennem, Rıdvan cennet melekleri. Cennet meleğinin tacına süs oldu. Yani demek ki adam e, kendi babasını överken ya da onun e, güzelliklerini anlatırken böyle diyormuş. Ey işte babamın tacından çıkarılıp e, Rıdvan meleğinin tacına benzetme yapıyor tabi. E, süs olan e, dürra, hasret ediyorum. Yani babasının böyle güzel hallerini ne yapmış oluyor? Tasvir etmiş oluyor. Evet. Onu inciye benzetiyor şeyi, babasını. Babasını inci, inciye benzetiyor. Babasının babasının halini tacındaki inciye benzetiyor. Üç, el-igra'ı. Bir de igra. İgra neydi? Teşvik. Ke kavlike, senin e, tahrik, igranın manası tahrik. E, ke kavlike lil cündiyyil müteraddidi fid difa'i. Savunmada, difa yani düşmana karşı savunmada tereddüt eden bir askere sözün gibi. Ya şüca'u tekaddem. Ey şecaatlı insan. Halbuki yani savunmada biraz tereddüt içerisinde sen onu teşvik ediyorsun şeye, savaşa. Ey şecaatlı insan. Aslında halbuki mütereddide şeca denir mi? Şüca denir mi? Yani savunup savunmamada tereddüt içerisinde olana e, diyor ki onu teşvik ediyor. Ey şecaatli kimse, asker tekaddem, ileri geç, ileri. Yani hücuma geç. Ya da işte hep önde ol manası. Burada da teşvik için. O zaman buradaki e, yağlar nidadan daha çok asli manadan e, ne manasına kullanılmış? Ya zecr için, ya tahassür teveccüh için ya da igra için kullanılmış. Evet. Buradan aşağı yine sizin bakacağınız yerler. Velhamdülillahi Rabbil alemin.